Selamun aleyküm arkadaşlar. İki Teker Zaga kanalıma hoş geldiniz. Evet. Muhtarımız İrfan abi, Metin kardeşimiz gurbetten İstanbul'dan geldi. Hoş gelmiş.
Hoş bulduk, sağ olun. Bulduk, sağ olasın.
Muhtarım şöyle e, Gezdi köyümüzde soğuk evlerimize gideceğiz. E, muhtarım bir de yaban hayatı hakkında konuşalım. Burada yabani orman çok var burada. Yaban, yabani hayvan neler var mesela burada?
Şimdi burada yabani hayvan konusunda e, geçmiş yıllarda hayvancılık çok fazla yapıldığı için yabani hayvanın her çeşidi diyelim kendini besleyebildiği için vardı.
Evet.
E, kurt, e, ayı, e, domuz, çakal vardı. E, son yıllarda artık kurt kalmadı gibi. E, şey var, domuz var. Domuz da e, burada e, ekim zamanında fasulyesi, patatesi onlara zarar veren e, onlar var. Bir de ayı var. Zaman zaman gelirken yolda karşılaşıyoruz. Ama onları incitmemek için elimizden gelen de yapıyoruz. Arabayla geldiğimiz zaman aman zarar görmesin.
Ben, ben konuştum da bazı arkadaşlarla e, kirazları falan ay, yazın kırıyormuş. Bayağı meyvelere hasar veriyormuş burada.
Yazın hasar verdiği doğru. Kirazları kırıyor ama onlar koruma altında olduğu için biz de onlara şefa, şey davranmak zorundayız.
Evet.
E, şefkatle davranıyoruz. E, onun için burada çok çok da insanlarımız yaban hay, hay, şeyde, hayvanlarına zarar vermiyorlar. Ama onlar e, vatandaşın ekmiş olduğu arazisine, tarlalarına zaman zaman, zaman zarar veriyor. Kirazların dallarını kırıyor. Ama o da kendi rızkını yiyor. Yapacak çok bir şey yok.
Burada e, kuş türünden göremedim. Mesela keklik yok. Hiç görmedim keklik burada.
Şimdi o da geçmiş yıllarda biliyorsun e, burada her evin harmanı vardır. E, buğday, mısır ekiliyordu ve harmanlar sürülüyordu. Onların yaşaması için de böyle bir e, tahıl olan ürünlerin yetişmesi lazım ki buraya gelip kendilerini besleyebilsinler. Çok fazla e, yaban e, öyle kuşlar falan çok kalmadı gibi. Ara ara böyle bir bakıyorsun yazın bir göçmen gibi gelip geçiyorlar ama çok fazla yok.
Sağ ol muhtarım. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun sizlerden de.